<clears throat> Herkese selamlar, günaydınlar arkadaşlar. Bugün içeriğimiz biraz farklı. Güncel bir konuya değinmek istiyorum bugün. Arkadaşlar şimdi ben 6 ay önce bir tane video çekmişim. Bak video süresine de bakabilirsin, 6 ay önce. Burada bu Discord sunucusunda vatandaşlar, ben de tesadüf yayınıma geldiler yeşil sitedeyken. Bir anda insanlar yazmaya başladı işte evine polis gelecek abi dikkat et şöyle böyle. Büyük ihtimal onlar da bunlarla çalışıyor. Sesi kapatalım. <clears throat> Böyle insanlar yazmaya başladı. Bir anda Discord'uma yüzlerce kişi gelmeye başladı. Bu arada detayları videoda var. Bu videoyu YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Sonra sunucuma yüzlerce kişi girip float atmaya başladı. İşte Allah'a sövüyor, Atatürk'e sövüyor. İşte kim yönetiyor? Tayyip Erdoğan'a sövüyor falan filan. Neyi bulursa ya hiçbir değerleri yok. Herkese sövüyor. Lan dedim ne oluyor? Bir girdim bunların sunucularına, böyle kızlarımızları işletiyorlar. İşte evine polis, yemek, memek, itfaiye, ambulans. Ne bileyim efendime söyleyeyim işte tehdit ediyorlar. Özellikle yaş grubu küçük kız çocuklarını tehdit ederek özel görüntülerini almaya çalışıyor. Ben bunu Twitch'te aslında anlattım. Burada da anlatıyorum. Bunu ekstra bir video olarak çekiyorum. İşte depremzedelerin olduğu zaman da depremzedeleri bile arayıp alay edecek kadar yani soysuz insanlar. Yani her şeyi yapabiliyorlar, her şeyi. Peki bunu nereden cesaret alıyorlar kardeşim? Bizim bilişim sektöründeki adli merciler çalışmıyor. Çalışmıyor abi. Kusura bakmayın. Ellerinizden öperim, özür dilerim. Abicim ben bu videoyu 6 ay önce çekmişim. 6 ay. Bilişim şubeye şikayet ettim. Twitter üzerinden İçişleri Bakanlığı'na yazdım. E-Devlet üzerinden İçişleri Bakanlığı'na yazdım. Oraya yazdım, buraya yazdım. Kitleme de yazdırdım. Sadece ben yazmadım. Ya belki diyeyim 500 tane şikayet gitti bununla ilgili. Sadece benden. Sadece benden. Babacım yani suçun işlendiği platform belli. Suçu işleyenler belli. Discord'un Türkçe desteği var. Discord'da sen bir devlet yetkisi olarak ticket attığın anında geri dönüş yapıp al babacım deyip bütün kayıtları veriyor. Baba çalışmıyorsunuz demek ki abi. Bu adamlar 6 ay boyunca, bak tek tek de gösteriyorum ha, isimlerini de gösteriyorum. Bu çocuklar diyeyim artık çünkü çoğu 18 yaşından küçük. Bu çocuklar 6 ay önce ben bunu yazdım ve dedim ki ben bunu yayında, kardeşim bu olayın boku çıkacak. Boku çıkacak. Çıktı mı? Çıktı. En son öldürülen kız çocuklarının ailesine bile işletmişler, aramışlar, dalga geçmişler. Kardeşim Bir algı vardır, algı. Sokakta bir kişi bir kişiyi öldürürse bu cinayettir. Ama gladyatör arenasında, ringde ya da toplu bir biçimde öldürürse bunun adı cinayet olmuyor kardeşim. Kimse de suç yatmaz. Hiç birisi linçlendiği için hapis yatan birini gördünüz mü? Ben görmedim. Ben görmedim. Çünkü devlet 50 kişi yapsa atamaz. Anlatabiliyor muyum? Ya da işte yüzlerce kişinin önünde böyle arenada öldürülen bir insan yüzünden hapis yatan birini de ben görmedim. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu da aynı mantık. Bir suçu kaç kişi, yani işlenen kişi sayısı arttıkça suçtan dolayı ceza alma oranı azalır. Bu dava ne oldu peki bu arkadaşlarımıza? Bunların server liderleri vardı, sunucu sahipleri. Ben hatta o çocuğu da uyardım ha. Abisi olarak uyardım. Dedim ki bak bunlar her boku yapar, seni sikerler. Ki o da işlerin içindeymiş, ona girmiş. Ne ceza aldı peki arkadaşlar bunlar? Ev hapsi almışlar duyduğuma göre. Araştırmadım. Duyumuma göre söylüyorum. Ev hapsi cezası almış iki kişi, geri kalan serbest. Ya babacım bu saçmalık, üstte bir de Discord'u kapattınız. Tamam da Discord'dan ekmek yiyen insanlar ne olacak? Discord üzerinden iş yapan, para kazanan, evini geçindiren binlerce kişi tanıyorum. Bak onlarca demiyorum, binlerce kişi tanıyorum. Onlar ne yapacak abi? 6 ay önce <clears throat> benim şikayetimi dikkate alıp Discord yetkilileriyle iletişime geçip ya babacım hayırdır nedir bu deseydiniz olaylar bu raddeye gelmezdi kardeşim. Bunlar suç makinesi. Günde 500 kişiyi rahatsız ediyorlar. Yani benim evime bile polis geldi. Ha bak videoda göstereyim bak. Burada ben polise laf anlatıyorum. Diyorum ki bak bunlar sizi işletiyor. Benimle alakası yok. Ben yayıncıyım. İsim soy ismimi almışlar. Oradan şey yapıyorlar diyorum. Bak polisi de gösterelim hatta. Bak polisin eli gözüküyor. Bak polisin silahı gözüküyor, görüyor musun? Ya ben burada anlatıyorum abi diyorum işte benim alakam yok. Adam da diyor ki gel gidelim şubeye. Abi diyorum ben çalışıyorum, ben yayıncıyım. İşimi gücümü bırakıp ben bunların peşine mi düşeceğim? Yani ben düşmem arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben ilgili mercilere şikayetimi yaparım. Sorumlu bir vatandaş olarak geçerim. Başka yapacağım bir şey yok. Şimdi sevgili dostlar, videoyu geçtiğimize göre şöyle tam keke olmuşum. Duştan yeni çıktım. Sevgili vatandaşlar, bakın bugün Türkiye'de adaleti Twitter sağlıyor. Twitter sağlıyor. Twitter'da gündem olmadığınız zaman adalet sağlanamıyor. Ben 6 ay önce bu videoyu atmışım. Demişim ki Twitter'a da attım ha. İçişleri Bakanlığı'nı da etiketledim. Dedim ki bak bunlar bütün milli değerlere küfür. Yani sadece işledikleri, çevreye verdikleri rahatsızlığı siktir et. Bütün milli ve yerli değerlere küfür ediyorlar.
Her şeye küfür ediyorlar. Yani o Discord chatini oku dayıcım. Yani her şeye küfür ediyorlar. Herkese küfür ediyorlar. E dayıcım, böyle bir ortam varsa sizin yapacağınız şey, evet, korkutma yöntemi olarak ele başlarını bir iki kişi içeri atarsın ama caydırıcı ceza vermek. Bakın ben yine söylüyorum, bu olay devam edecek. Bu olay A sunucusunda değil B sunucusunda, B sunucusunda değil C sunucusu ama devam edecek. Devam edecek. Bak bu benim yayınlarımı düzenli izleyenler bilirler ne söylediğimi. Bu çocuğun biri eline bir de bıçak almış. Twitter'da video çekerek milleti bıçaklamış ya, random, rastgele vurmuş milleti. Ben o videoyu gördüm, dedim ki bu videonun yenileri gelecek, devam edecek. Bu bir akım yaratacak dedim. Yarattı mı? 4 kere falan yaşandı bu olay. Dün de Eskişehir'de mi ne yaşandı? Arkadaşım, ne kadar aptal bir toplumun içerisinde yaşadığımızı devlet yetkililerinin, yöneticilerin, işte polis mercilerinin, savcıların anlaması gerekiyor. Anlamanız gerekiyor. Siz bunu anlayamadığınız sürece bu topluma adaleti getiremezsiniz. Getiremezsiniz, üzgünüm. Yani <clears throat> caydırıcı cezaların gelmesi gerekiyor sevgili izleyenler. Bu çocuklar, bak ben şunu da söyleyeyim. Ben yine bunu, ben uğraşmayacağım. Şikayet mikayet uğraşmayacağım açıkçası. Ben umudumu kestim bu ülkeden. Ama bunu bir devlet yetkilisi izlerse eğer, ey sen oradaki devlet yetkilisi, kardeşim bak, bu mevzunun çözümü Discord'u kapatmak değil. Bu mevzunun çözümü sunucu sahibini hapse atmak değil. Tamam, onu da at, o da suçlu. Bu mevzuda Discord da suçlu. Discord da suçlu. Çünkü ben Discord'da da yazdım. Discord'un genel desteğine de yazdım. Dedim ki arkadaşlar bakın bu sunucuda böyle böyle suç işleniyor. 18 yaşından küçük kız çocuklarına, erkek çocuklarına taciz, şantaj, soyundurma yapılıyor. Aileleriyle tehdit ediliyor. Ağır suçlar işleniyor. Bu sunucuyu derhal kapatın dedim. Discord'un verdiği cevap, ağzını siktiğim, kapatsana. Suçlar belli. Loglarda sen baktın mı göreceksin. Yani Discord da suçlu. Bu olayın çözüm kümesi şu. Bu suçları işleyen çocukların anne babaları hapis yatacak. Hapis. Hapis, hapis. Niye? La amına koyduğumu çocukları niye böyle ürüyorsunuz? Niye böyle ürüyorsunuz? Ürüyorsun. Sikişiyorsun. Bir tane piçi dünyaya getiriyorsun. Eline bir tablet, bir telefon, bir bilgisayar, hadi siktir git yaşa.
Lan böyle anne babalık mı olur? Böyle anne babalığa can kurban. Ben 200 tane çocuk yaparım dayı. Yok lan pardon. <laughs> Fazla olur. Dayıcım. Böyle anne babalığa can kurban. <clears throat> Benim kanaatimce bu suçları işleyen çocukların önce çocuklar ıslah evine girecek 18'den küçükse 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl yatacak. Yatacak dayı. Anne babaları hapis ya da ağır para cezaları çekecek. İkiyüzlü medya, namussuz medya. Medyada da çıkıp diyorlar ki ya ulan bunlar incel, incel. La amcık incel neyse onu biliyor musun? İncel. Yani medya o kadar algıcı, o kadar sahtekar ki. İğreniyorum, İğreniyorum. Bunlar diyor incel. Lan neresi incel? İncel dediği de şu arkadaşlar. Kadınlardan ilgi görmeyen, yani kadınlardan hoşlanıp kadınlardan ilgi görmediği için toplumdan dışlanan erkeklere incel diyorlar. Bu da kadınlara düşman olmasını sağlıyor bunların. İncel. Lan oğlum salak. Onların Discord'unda kızlı erkekli deli gibi ortam var. Çatara patara karı kız düşürüyor adamlar. İncel mincel değil. Bunlar devletin zaafından, hatalarından yararlanmış çocuklar. Yani kardeşim Çin Seddi kurmuş Çinliler. Çin Seddi kurmuş ama nedir? Moğollar yıllarca girip yağmalamaya devam etmiş. Niye? Kapıdaki orospu çocuğu rüşvet aldı diye. Anladın? Bizim de devletimiz kişisel verilerimizi koruyamayıp e-devlete düşürdüğü için kişisel verilerimizi koruyamayıp internet ortamına düştüğü için bugün isteyen herkes senin isim soy ismini bilsin yeter. Anana, bacına, akrabalarına, ailene, sana her tarafına ulaşır. Numaranı, eğitim bilgilerini, hastaneye ne zaman gidiyorsun, ne zaman gidiyorsun, her şeyine ulaşır dayı. O yüzden <clears throat> anne babalar ya da çocuklar, bizi çocuklar da izliyor. Çocuklar, kişisel verilerinizi, isim soy isminizi hiç kimseyle paylaşmayın internet ortamında. Bak bu olaylar yeni başlıyor ha, bitmedi. Bu olayları bitiremezler bu kafa yapısıyla bu yönetim. Bitiremez. Çünkü kardeşim senin atman gereken adımı atmıyorsun. Atması gereken adım ne? Kardeş bu paneli bir yasakla. Bu kişisel verileri depolayanlar bir bul, bir hapse at. Ki yapamazlar, o kadar altyapıları yok. Çözüm kümesine ulaşamadık. Ya bugün ben de mesela hadi lan dedim suçluyum ben, suç işleyeceğim. Gittim panelden 10 lira 50 lira neyse para verdim. Milletin kişisel verilerine girdim. Kim mesela şuradaki kişiden gıcık alıyorum.
Açtım. Baktım bunun adı soyadı ne şu. Ailesi kim bu? Ben bunun anasını arıyorum, işletiyorum ya da aile numaralarını atıyorum. Nokta nokta sitelere veriyorum. Sağa sola veriyorum, anladın. Ne oldu dayı? Ne oldu? Ben ceza alır mıyım bundan? Almam. Almam. Almam kardeşim. Twitter'da gündem olmadığı sürece hiç kimse umursamıyor. 6 ay önce ben bu videoyu çekmişim. 6 ay önce birileri kendini sorumlu hissedip deseydi ki ya kardeşim bak bu adam böyle bir video atmış. Her yere şikayette bulunmuş. Biz buna bir ilgilenelim deselerdi bugün binlerce kişi mağdur olmayacaktı arkadaşlar. Yüzlerce çocuk psikolojik şantajdan kurtulacaktı. Şantaj muhabbetleri de devam ediyordur benim tahminimce, bilginiz olsun. Çünkü bu olay böyle çözülecek bir olay değil arkadaşlar. Video buraya kadar. Biraz hararetliyim. Çünkü benim de evime polis bastı. Ha. Ben yalnız yaşıyorum oğlum. Polis gelsin, itfaiye gelsin, ambulans, hiç sıkıntı değil. İki kere polis geldi. Bir kere çiğ köfteci geldi. Bir kere itfaiye geldi benim evime sadece. İşin daha trajikomik tarafı çiğ köfteci, itfaiye, polis kapıda bekliyor. Lan bir çıktım, üçü de bana bakıyor. Biri diyor burada yangın var. Biri diyor çiğ köfte abi diyor, ye diyor. Biri de diyor ki hadi gidiyoruz. Lan amına koyayım, ne oluyoruz oğlum? Yani temel fıkrası gibi bir birbirlerine baksalar işletildiklerini anlayacaklar. Dayı dedim yok sizi kandırmışlar dedim, kusura bakmayın. Yani sevgili izleyenler, çocuklarınız varsa, benim biliyorsunuz yaş grubum biraz yüksek, izleyici kitlem. Çocuklarınız varsa, interneti kullanıyorlarsa rica ediyorum kişisel verilerle ilgili aydınlatın çocuklarınızı. Deyin ki çocuğum, picim, evladım, sen isim soyisim bilgini verirsen senin her tarafına ulaşırlar. Ulaşırlar. Özellikle bu Roblox da o yüzden kapatılmadı aslında. Biraz daha sebeplerini biliyorum da. Roblox'ta da bu pedofili olaylarından dolayı Roblox kapatıldı diyorlar. Ben o konuda da şeyimi söyleyeyim dayıcım. Vergiden Kaç diye bir oyun var. Onu ben de oynadım. Çok komik bir oyun. Ondan dolayı Roblox kapatıldı arkadaşlar. Türkiye'de şöyle bir olay var. Yönetemiyorsan engelle, kapat. Dayı tamam da yönetmek zor değil ki. Discord'da ben bugün bir Türk olarak mail atıyorum. Bir saat içinde Türk müşteri temsilcisi, Discord temsilcisi bana dönüyor. Bana dönüyorsa Türkiye'deki savcılara, hakimlere, avukatlara falan, polise de döner yani. Döner diye düşünüyorum. Ki Discord bilgi paylaşımı yapıyor arkadaşlar.
Benim bugün 2 tane bilişim davam var açık. Şikayetçi olmuşum birilerinden. Abicim 5 yıl geçti. 5 yıl. 5 5. Bir kişi sorumlu hissedip de ya kardeşim gel senin sıkıntın ne demedi. Aylarca uğraştım. Aylarca uğraştım. Avukat ayarladım, şu yaptım, şu yaptım, bu yaptım. Hiçbir şekilde kimsenin umurunda değil. Siz böyle yaparsanız insanlar da suç işler kardeşim. Hadi görüşürüz. Kusura bakmayın. Benim vergimle maaş alıyorsanız da haram ediyorum dayı. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Ya ben haram ediyorum. Eğer inançsızsanız sıkıntı yok. İnançlıysanız ama ben haram ediyorum dayı. Benim 2 tane davam var. 5 yıldır kimse umursamadı biliyor musunuz? Ondan dolayı zaten ben bu yeni Discord olayında mail attım geçtim. Yani hem ilgilenirlerse keyifleri bir ki ilgilenmeyeceklerini zaten biliyorum. Ne oldu? İş yükseldi, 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 yükseldi. En son gündem oldular. Bir de bu kasetçi büyük bir YouTuber var, ona sataştılar. Biz o kadar da aşağılı değiliz arkadaşlar. Biz kendi yağında kavrulan insanlarız. En son ona sataştılar. Orada patladılar dayı. Bir de bu İlknur Miknur o ölen kızların olayı da Twitter'da çok popülerdi ya. Öyle patladılar. Yine hepsi hapse girmedi. Ben onu da söyleyeyim. Hadi görüşürüz babacığım. Valla çok sinirliyim. Çok sinirlendiğim bir konu. Yani babacığım bak ben şunu da söyleyeyim. Eğer ki bilişimde eksiğiniz varsa alın beni işe. Türkiye'deki bütün davaları, bütün mevzuları dakikasında çözerim. Oğlum çünkü bir şey yapmanıza gerek yok ki. Halka açık suç işleniyor. O Discord'a girsen zaten suçluları yakalayacaksın. <laughs> Hadi görüşürüz abi.